Kişisel durum sicilleri ya da artık yasanın yeni öngördüğü isme göre nüfus kütükleri için bu sefer de soruları çözmeye geldi sıra. Bakalım, çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Zaten topu topu 3 tane soru var. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz kadar soru var sadece. Başlıyoruz arkadaşlar. Çeşitlerden başlamış, kavramdan soru çıkmamış gördüğünüz gibi. Bir gerçek kişinin doğumu ve soybağı ile ilgili kayıtları içeren kütüğe ne ad verilir? Sizi daha önce de bu konuda uyarmıştım, hatırlıyor musunuz? Sayıştay'da çıktı, genel kültür, genel yetenekte çıktı. Hatta bu soruyu daha önce çözdüğümüzde KPSS A grubunda da çıktığını söylemiştik. Ve cevap da çok net bir şekilde doğum kütüğü. Niye? Ne diyor? Bir gerçek kişinin doğumu ve soybağı ile ilgili kayıtları. Hatta burada bunların dışında neler vardı hatırlayın. Biz künye ismini verdiğimiz ve sizinle ilgili nüfus cüzdanınızda yazan neredeyse her şeyin doğum kütüğünde yer aldığını size söylemiştik arkadaşlar. Evlenme kütüğü, boşanma kütüğü, ölüm kütüğü, yer değiştirme kütüğü bunlardan biri değil. Doğru cevap Ankara. Bitti. Sizi uyarmıştım. Eğer söz konusu şey düzeltme olacaksa burada lütfen mahkeme kararını arayın. Her ne kadar ben size maddi hatalar ya da tarih düzeltmeleri ve tamamlamaları noktasında mahkeme kararına gerek olmadığını söylesem de orada da sizi uyarmıştım. Dedim ki siz onu çok fazla öngörmeyin. Çünkü sorular hep nasıl çıkıyor? Düzeltme noktasında mahkeme kararı gerekliliğini ortaya koyuyor. Yarın bir gün öbürünü sormak isterlerse, maddi hatayı sormak isterlerse mutlaka bunu soruda size bildirmek isteyeceklerdir. Mutlaka bildirmeleri gerekir, yoksa cevabı yapamazsınız. Siz siz olun. Düzeltme deyince mahkeme kararını aramaya çalışın. Bakıyorum şimdi sorulara. Ahmet 23 Nisan 88 tarihinde doğduğu halde nüfus kaydında doğum tarihi 23 Nisan 95 olarak yazılmıştır. Yani adamı 7 sene sonra yazdırmışlar. Böyle bir durumda kişisel durum sicilindeki nüfus kütüğündeki kayıtta mevcut olan bu yanlışlığın düzeltilmesi ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur? Biz doğruyu arıyoruz. Düzeltme ile ilgili doğruyu arıyoruz. Bizim düzeltmelerde kabulümüz neydi? Mahkeme kararı. Nüfus memuru yanlışlığı fark ederse kendiliğinden düzeltme yapabilir. Hayır, kendiliğinden yapamaz. Nüfus memuru ancak Ahmet'in talebi, talep üzerine de düzeltme yapılabilir diyor. Hayır, yapılamaz. Nüfus memuru ancak Ahmet tarafından getirilecek doğum belgesi. Hayır, doğum belgesi üzerinden de düzeltme yapılamaz. Nüfus memuru ancak bu konuda verilmiş bir mahkeme kararına dayanarak düzeltme yapabilir. Doğru cevap. Mahkeme kararı arıyorduk, hatırlayın. Bu kaydın düzeltilmesi <laughs> mümkün değildir. Tabii ki saçma. Tabii ki mümkündür. Niye mümkün olmasın? Gördüğünüz gibi arkadaşlar tarih düzeltmesi üstelik konuda tarih düzeltilmesi, yanlış tarihin düzeltilmesi ama ne dememiş? Talep üzerine yapılabilir dememiş. Mahkeme kararını bu yüzden lütfen ısrarla arayın.
Aynı soru beni bir de destekleyecek. Bakın şimdi. 28.02.82 tarihinde doğan A'nın doğum tarihi babası tarafından nüfus kütüğüne 22.08.83 olarak kaydedilmiştir. Yani yine ne var? Bir kayıt hatası var ve kayıt hatası burada hangi konuda? Yine tarih noktasında. Bakalım şey mi diyecek acaba? Taleple yapılabilir. Hayır arkadaşlar, göreceksiniz. Buna göre nüfus kaydında yanlışlığın düzeltilmesiyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur? Nereye dikkat edin? Kaydın, dur bulamadım. Düzeltilmesiyle ilgili, kaydın yanlışının düzeltilmesiyle ilgili doğru olanı arıyoruz. Neydi bizim kabulümüz? Düzeltmede mahkeme kararı esastır. A'nın başvurusu ve iki kişinin <laughs> tanıklığı üzerine doğrudan düzeltilir. Öyle tanık manık yok arkadaşlar. A mahkeme kararını nüfus müdürlüğüne ibraz ederse, hayır, evet bak ne diyor? A mahkeme kararını nüfus müdürlüğüne ibraz ederse, mahkeme kararı olduğu için tabii ki düzeltme yapılabilir. A'nın babasının doğum belgesini ibraz etmesi halinde, hayır, doğum belgesiyle bu iş yürümez. A doğum belgesini nüfus müdürlüğüne ibraz, kendisi de yapsa doğum belgesi, kendisi de verse doğum belgesiyle bu iş yürümez arkadaşlar. Dolayısıyla sizin başvurunuz önemli değil, doğum belgesi önemli değil. Önemli olan mahkeme kararı. Gördüğünüz gibi toplamda iki sorunun ikisinde de düzeltmeden ve toplamda mahkeme kararının gerekliliğinden bahseden sorular çıktı karşınıza. İlkini zaten daha önce de çözmüştük. Başka da soru yok arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Dediğim gibi zorlanacağınız bir şey yok zaten. Bitirmiş olduk. Bundan